Tantanayı siktiler. <coughs> Biz yeni CR açsın bakalım. Sen erkencisin.
Kanka ben gececiyim.
Gece mi gideceksin işe?
Öyle yarım saate falan yemeğe gideceğim bacana.
Aha.
Oradan işe gideceğim.
O zaman vurayım sağda Samet. Şifre neymiş? Dedimler.
Yani
Şifre tut. Neyse. Yenge orada mı?
yok. He?
Yenge orada mı?
Ablasında o ya. Ben gececiyim ya, ablasında kalmaya gitti.
Aha. Oğlum direkt bağ oynayla ya. Atarım tomda. Kümede değil hiç. 1453 şifre. 1453 mü?
Yok la, bizim amına koyayım o. Başka TS var mı dedi de. Bana niye hep Air geldi, ben onu çözemedim.
Ne ev? Funny shit. Siz beni kesemezsiniz öyle ya. 1907.
Ya Yasin,
1905. 2015 amına koyayım. 2025.
deneme, siktir et.
Abi şu randoma bir vuralım hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Zın.
At oraya bir toplu bir şeyler.
Attım da attım baba, daha ne atayım? Sap da attım oraya. Vur baba. Onlar süperli müperli. Hani kür nerede? Kür nerede? Kür. Baba kür at keseyim ya. Öyle def mef bana sökmez kral. Bak kör atma bana işte de. O Emre'yi tuttum. Emre'yi kestim kör. O adamın burada. Bir izleyici alsın bana.
Körüm.
Bu süper yedi kür alması lazım. Ölür yoksa.
Hemen balçayı patlatalım mı Samet?
Yok be ya, gel şu randomu.
Face to face'te benim şeyim var mı? Yetkim. Bakayım. Fazı to fazı. Ha, yazamadım.
Nasıl oğlum, adam nereden geçiyor amına koyayım?
Bir sabattım oraya.
Connected.
Torda attım. Pava vur vur pava içinde bu adam ölsün şu amına koyayım. Oğlum.
Abi o orospu çocuğu bana oynuyor direkt.
Oo, bana oynadılar. Benim yetkim var mı? Nasıl anlayacağım?
Ya siktir et ya.
Gelsene face to face'e bir.
La oğlum kimse gelmiyor ki, siktir et, buradayız işte be.
Kalkan.
Yonka kaldır lan.
Tek Priest. 3 tane defans Priest var amına koyayım. Ben mi kaldıracağım 10K'yı ya? Bana yapacağı işi sikeyim ben. Sabattım. Pazardan bağlayacaklar Iron Neck, Iron Neck bu babaların amına ha. Aldım bir on. Oğlum bana oynuyorlar ya orospu çocukları. Yasin çek Yasin.
Şey kalmamış anasını satayım.
Ne kalmamış.
CC.
Ha, yayını başlatmışız da ben de az daha yayını durduruyordum. Sen yayın açmıyorsun değil mi?
Açıyorum kanka. Bu hafta açtım ya. 15 saat falan.
Lan lup at lup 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 lup. Amına kodumun ırz düşmanlarına bak.
Attım.
Mezar atanım ben var ya göt deliğini bineyim.
Kim çıktı?
Kim çıktıysa çıktı amına koyayım. Samet kritiğin var mı?
Var.
Git şuna, git şuna, git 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 git.
Gitsem.
Git. O duracak. Git sen. Vurma spike'ını. Yapış spike. Yapış. Yapış. Spike yapış. Oo Samet.
Ya Hızır, o ananı götünden sikeyim Hızır. Amına kodumun doğurduğu.
Ya Emre pot basmıyorsun, bir şey etmiyorsun. Gel buraya ya.
Öldün mü sen?
Ya full bana oynuyor. Anasını çok siktim ya. Bunun çocuğu.
Abi kaç parti bunlar ya? Bak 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 nasıl DB atıyor bana. Orospi. Orospi. Mezar atıyorlar bana. Amına bastıklarımın evlatları.
Ha gel gel sen gel. Gel sen gel gel. Sen gel.
Adamlar NPT etti bize. Böyle ezik bir parti olur mu ya? Tor açtım oraya. İşte sabattım oraya. Tor da şimdi geldi. Abi bak beni alıyorlar işlerine. Bizim parti nerede amına koyayım?
Oğlum adam şey çekiyor amına koyayım.
Ben inte döneceğim. Bunların yapacağı işi sikeyim ben ya. Yatalak ettiler bizi amına.
Red Bot bitiyor ya.
Harbi yapacağınız işi sikeyim ya. Hı.
Oğlum bu ne sıcak amına koyayım ya.
Ben diyorum niye siz vantilatörümü açmamış. Bu hayvan niye inci bastı bu kadar? Sen gel kanka.
He?
Efsanem gelsin. Efsanem mi bir de? Heh. Tamam.
Oğlum kaç tane prest aldınız amına koyayım?
Çıktı o zaten. Ataker mi? Al sana Ataker.
M44 AFK mı ki?
Kim? King'i atayım mı partiden?
Bilmiyorum ki AFK mı onlar?
Magi aldık amına koyayım. Sikeyim şansımızı. Magi olduğunu görmedim.
Senin de gözünün ferini sikeyim gittim Mage'ye nasıl?
Olsun, iki kişi TP'lerle bir şey olmaz. Adamsın sen. Topla bakayım. Hadi sikeceğiz onları. Sikeceğiz onları. Gel. Gelin bakayım aslanlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
M44 AFK at istersen onu ya.
44 mü?
Hmm.
Abi gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel Samet gel. Buraya bir subsite uzattım. Torlu burası. Tekle onu. Aldım teklini. Aldım teklini, sakin ol. Aldım bir on. Priest süperli. Absolut. Efsanemi yatalak ettiler. Torlu. Üstüne sablı.
Amına koyayım ne attı lan bu?
Hani kür nerede var? Kim dedi kür var diye? Sikeyim bunu yalanlarını. Abi şu
Oğlum kür var da şu kür şu an partide değil ki.
AFK mı?
Hayır, Tantana partide değil.
Abi sabı torlu orası. Ben niye kit yedim ya? Sabattım oraya. Abi şunu kes. Oflu babayı kes. Oflu babayı kes. Oflu babaya dön. Dön oflu babaya.
Ayağımına koyacağım ya. Çok şey yiyorum ya. Kit.
Efsane mi oynuyorlar? Efsane mi aldım şey. Blade'e sabattım. Abi kuryanı kes. Kuryanı ha. Ha, vur şuna bak. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Birlediğime dön. Birlediğime dön Samet. Birlediğime dön. Aldım teklini Samet. Devam et. Devam et. Devam et. Hani CC nerede amına?
King'i de at istersen partiden. M44 ikisini at ya. AFK ikisi de.
Fortuna, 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 Fortuna süperli. Torlu Arkan. Arkan torlu. Kürüstü sap.
Ay ananı sikeyim senin ben ya.
Aldım onun. Aldım onunu. Sakin ol. Aldım bir on daha sana. Efsane bir 1960. Tor açtım oraya.
Samet az daha dayan. Yetmedi onun kanka. Ben niye kit yedim gene ya? Efsaneme bir 10 aldım.
Şu Blade var ya Blade. Şu Blade'i keseyim.
Kanka savaştım buraya. Efsane mi? Oğlum tek Priest miyim ben anlamadım ya.
Şu an evet.
Abi bu ne Priest Priest dediniz? Hani Priest'ler.
Abi M40 kim çıktı partiden? Biri daha çıktı partiden.
Abi tamam at bakayım ya. Oğlum ha. Kanka bize piri lazım. Abi kanka ZZ misin? Sen
Al beni lan Yasin. Lan Yasin.
bu ne? Fanzım bu.
Abi adam bir zıplıyor, ben kilitleniyorum amına koyayım ya.
Bize bir atakır daha lazım.
Saat kaç? 6. Ben aslında yavaştan çıksam mı ya? Ne bileyim.
Bekle bekle, bunları bir keselim çıkarsın. Bu kronik oynar mı? Abi face to face'e gelsenize ya.
Oğlum kim gelecek face to face'e ya?
Bak şimdi izle nasıl geliyor.
Channel switched.
Ben sikeceğim şimdi, yanlış artık.
Disconnected.
Bir adam alayım, bir kişi daha lazım. King. King geldi. Ha, sen gelsene ya, sen güzel oynuyorsun.
Connected. Insufficient permissions.
Aa, atamıyorum ki.
Insufficient permissions. User left your channel.
Ha, odaya gelebiliyor musunuz?
Channel switched.
Bu kim? Samet sensin.
Adamlar gelemez ki. Burada bizim yetkilerimizi almışlar hep. Çık. Sikerim bunların TS'sini ya.
Ya hayır, komple sıfırladılar ya burayı.
User joined your channel.
Lan adamlar geliyor işte.
Sikerim amına kodumunu var ya.
Gelebiliyorlar. <clears throat>
Insufficient permissions.
Ama ayarlayacaktı da ayarlamadım onu, ne oldu? Home cover'da giremez miyiz TS'sine? He?
Disconnected. Connected.
Abi Home cover'da girelim. Episode 1453 değil miydi?
Channel switched.
Aynen. Kanka Home cover 1000 episode Hero 1453.
Sen oynar mısın ya bakalım.
User joined your channel.
Allah Allah.
User joined your channel.
Ha, gelebiliyor insanlar rahat.
Şu M44 herhalde AFK.
Kanka onu da atalım atmasına da bize adam yok ki adam alalım. Toretto Moretto oynar mı ya?
TS basıyorum bak. TS diyorum, SC basıyorum.
Lan kimse.
Ben gidecektim abi. Niye SC bastırdın bana? Ay sikeyim ya. Of. 6.30'da çıksam
Lan ne diyor? Batsı dönüyor millet Hamza'ya. İşi gücü batsı dönmek ki. Kimse abi hata dönmesine dönerim. Dönmek bir şey değil de. Parti tutunmuyor da. Hadi ümit var.
öyle zaten.
Tamam. O şey olur, atağa dönerim ben.
Abi Yasin Yavşar gelmiyor ki önce amına koyayım ya.
Yasin nerede?
Sikeceğim belasını onun da. Müsait değilim diyor. Amcık sanki şey amına koyayım.
Ya ondan o kadar olur mu? O gelmese de olur mu? Bu ne? Farm mı atıyor? Bakın bu kim amına lan mı mı bir nedir?
Sen de pres topluyorsun partiye. Atakır diyoruz amına koyayım.
Oğlum adam yok. En azından ben Atakır'a dönerim de. Ha, sıktı adam. Ya sikerim bak şimdi partiyi nasıl patlatıyorum. TS'den de çıktı.
Disconnected.
Sikerim amını ya. Bundan mı uğraşsam? Gider farm atarım amına korum ya. Gider farm atarım daha iyi ya. Sen AFK olacaksın. O öyle olacak.
<laughs> Allah Allah.
Sikerim. Beşini arayı solu daha iyi yapıyorum görevi amına koyayım. Sikerim. O diba AFK kaldı zaman bu diba böyle dedim. Tamam abi siz takılın.
Herkes bir şey diyor amına koyayım. Yalandan döndük şey. Kestin de ne oldu SC'siz? Şeysiz amına evladı. Şimdi bekle bu zaman babanızın amına.
Ne oldu amına koyayım? DB. Hop. Baba kaçanzi. Baba fingo, rappararingo, fingo.
Ne oldu? Gene ne yaptın?
Kesiyorduk. Hızır'ın anasını ikiye böldüm.
Hı.
Oo, en sevdiğim kardeşlerim burada.
Yandan biri DB attı. Ben de tohum attım.
Neredeler?
Biz 2 saattir PK atıyoruz amına koyayım.
2 saattir bir parti toplanmadı ya.
Evet, güzel.
Kanka ben ondan önce Bura 3 tur CR yaptım. Abi dürttüler beni, gelin ya yazmış biri kimse.
Kim nereye geldi? O klan aldığınız kim?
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 Love, love bilmem bilmem.
Ben almadım.
Hı hı.
Ben de almadım.
Buğra almıştı o zaman.
Hı hı.
Oğlum kim aldı amına?
Ha ben aldım, ben nickname bastı o.
Ben almadım oğlum. Önce
Ne oldu ki?
Kimdi?
Neydi uşağın ismi ya? Amına koyayım. Batı matı dönüyorduk onunla. Unuttum ismini.
Kardeşim sen göt müsün?
Ne oldu?
Samet XP kasacaksın mı?
kanka ben gideceğim.
Nereye gideceksin?
Arkandakine vur Samet.
Gececiyim oğlum.
Arkandakine vur.
Sana güvendik Buğra. Adam sikti bizi.
Tamam ben de siktim onu, sen rahat olsana.
Oğlum kankilerim burada oğlum. 4 tane BP amına koyayım. Koymuşlar slotu.
Kim onlar ya?
Ne bileyim. Burada BP'ler var. 4 tane. Bir sikeyim ona.
X-Slot'unda mı?
Yok. Farm slotunda.
Bir tanesini kestim. Onu da kestim.
Amına kodumun evladı bak bak nasıl oynaya bak ha. Ne oldu, kesemedin mi?
Kim? Kim?
Abi 3-4 tane götün.
Samba mamba nereden kesti lan bunlar? Oo, Laskop'ta
DKC laneti diye bir PM attı baş.
Ne diyor?
ne diyor?
Ne bileyim. Karus amına koyayım. Ben nereden bileyim dilini?
İki. İki kişi saldırırsınız ananızı sikerim.
Abi tek kilo.
Fortuna mı? Aa, Laxkopter'i kesti.
Hay
Kankin içinden geçti. Ha, DKC'nin laneti diye bir tane adam. Ha, burada oynuyor. Kim oynuyor? Mageleri oynuyor. Hadi bakayım Osman. Ne oldu lan Osman? Ha?
Osman kim?
Ne bileyim. Ha buraya okçu bir tane buldum. Okçuya diyelim. Osman.
Tutan Hanım kimdi la?
He amına koyayım, çıkamadım abi buradan da.
Arif.
O da bilmiyorum.
Samet bizim şeye gelsene.
Yedi ismi.
Yedisinse gel ama nereden gel biliyor musun? Vraç var ya, Vraç'ın oradan gel.
Nerede?
Bir tane okçu var, keklettireceğim onu sana kanka. Tam arkasından gel. Vraç'ın arkasından gel ama. Lusçulotu var ya.
Ne Tamam.
Oradan gel. Çitler var ya orada. Çitlerin orada adam. Aşağıda bizim arka kapıda.
Ya Mehmet gel de niye bağırıyorsun?
Yalandan bana vurdurturuyorum şimdi, tamam mı? Gel. Ben ona parazit maris atsam.
Sıkıştıralım onu üstüne. Aynen öyle gel Samet. Önüne sana doğru gelecek şimdi.
Malisi var. Zınk! Amına kodum seni. <laughs> Nerede? <laughs>
Şurada da biri bırakmış orada, onu da kestim.
Kestim. Kestim olar. İki tane adam vardı orada. Ha yazaya bak. Ne oldu yarrak? Ha?
Nerede yazıyor? Ki bu tanıdık biri ha. DKC'nin laneti. Ama elinde DKC yok.
Amına koyayım abi ölmez ha.
Amına kodumuz salağı.
Kim ölmez Buğra?
Quick.
Queen sikiyorum onu oğlum ben sen. Ne anlatıyorsun?
Git kes sen hadi.
Neyine?
Git kes hadi, otur izle.
Ne veriyorsun?
Abi Pirayt'ta gel hadi gel.
Tam ne veriyorsun?
Git kes hadi git kes.
Tam ne veriyorsun?
Adamdan vs at hadi git.
Tamam ben vs atsam adamla ne veriyorsun keserse?
Bir GB vereceğim size.
Bir GB'si sikim oynatır mıyım? SC basar mıyım oğlum?
Bak şuna ya, keseceksin değil miydi?
Sikimi yesin oğlum o ya. Onlar Priest oynamaya mı biliyor? Oğlum ne? Dual Pontus biri var, başka bir sikimi yok ki. Oğlum bu çarı sen de kesersin Buğra.
Portileri 2. 9 set var.
Adam akıllı konuş. Sikmeyeyim o yaylı ağzını. Bak şimdi sen küfür ettin değil mi? Bak şimdi. Bak şimdi bak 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 bak.
Samet niye kase atıyorsun?
He, ben seni kesecek, sikecek diye yardım edeyim dedim.
Ya ben o... <laughs>
Kim o Memo?
Az önceki DKC'nin laneti PM attı bana, küfür etti şimdi. SS'i gönderiyorum.
Ne diye attı? Ne dedi yani?
Tam bir Osman Poyraz çocuğusun. Küfür edemiyor mute attıracağımı bildiği için. Tamam mı? Ama buna da mute attıracağım ben şimdi. DKC'nin laneti. Tamam mı? Bu küfrün de Dersiz. Ağlama lan. Klavye. Klavye delikanlısı.
Mehmet gel bahçeye çökelim.
Bir dakika Buğra. Bunu bir SS'lerini göndereyim.
Mehmet başladı yine.
DKC'nin laneti. Başta dedi onu oğlum. Ha burada tak bir tane göndereceğim şimdi. İşleme alınacak. Ban yiyecek.
Abi bu nasıl ölmüyor ya?
Bunu kim kesti lan? Adam gitti Mage'ye öldü amına koyayım.
Asıl sarının tespit
Ben gidiyorum.
Memo şuna bir CC, Memo şuna bir DB at, bir şey at Memo.
edilmesinin attım. Atağını aldım onu. Otur ona 3-5'e. Şimdi vur Samet 3-5'e. Süperi var. Sana bir tek aldım. Yemedi.
Amına koyayım.
Kaldıramadım seni.
Kaldıramazsın, siktir et.
Edilmesinin ve gereğinin yapılmasını talep ediyorum.
Arslan'la
Direkt lak yolladım. Siktim ananı senin şimdi. Ah, Hans. Hans oyunda. Hans. Bir tane küfür bildirim yaptım.
Ben gidiyorum kızlar.
Kontrol sağlayarak gereğini yapar mısınız? Sana DC atacağım. DC atıyorum. Sana gelmez.